Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bizim tayfa ile birlikte sessiz sinema oynayacağız. Sessiz sinemanın ne olduğunu Efe size anlatsın.
<laughs> Az önce dedim sana. Sessiz sinema oynayacağız bugün arkadaşlar. Sessiz sinemada şöyle iki takıma ayrılacağız. Bu takımlardan biri 3, biri 4 kişilik olacak. Bu takımlar arasında birbirimize film anlatarak eğlenceli vakit geçirmeye çalışacağız.
Ama şöyle bir eklenti noktası var. Filmleri anlatırken Alaska Frigo tadında anlatacağız. Onun ne olduğu da sürpriz olsun. Şimdi takımlara zaten ayrıldık. Birinci takım, takımımızın adı ne?
Pançikler.
A sizin takımınızın adı.
<laughs> Bizim takımın adı A, sizin takımın adı O. Hadi.
Hadi canım.
Bu dörtlü O arkadaşlar, bu üçlü A. Gerçek adamlar A olur.
Adamın A'sı.
Hadi arkadaşlar, ben şimdi Furkan'a filmi söylüyorum.
Çok heyecanlıyız Furkan.
Ben hiçbir şey söyleme.
Yandı galiba.
Aa.
Filmi izledim, hatırlamaya çalışıyorum şu an.
Tamam, çok spoiler.
Dur, bana biraz filmle ilgili bir şey söyle, aklıma gelsin.
Hadi.
Bilemeyeceğiz büyük ihtimalle.
Başlıyorum.
İki kere.
Geldi mi ya?
A A A A A A A O.
John Wick.
Silah. Silah.
A A O.
Tetikçi mi ne?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu tarzda 750 tane film var.
Dur bir tamam, susun da anlatayım. A O.
Iron Man.
Ne?
A A O O A A.
Ne yaşıyorsun ya? Birinciyi anlatıyorsun tamam.
Aa yaptım.
A A.
Avanak polisler. Aptal polisler. Salak şaşalak polis.
Salak ile avanak.
A.
Acemi polis.
Çılgın polisler.
Evet bildim.
Hayır o değil, o değil, o değil.
Çılgın polisler.
Hayır o değil.
Nasıl değil ya?
O değil.
İnanılmaz polisler.
Bak onu anlatıyorum bir saattir.
Hayır.
Nasıl ya?
Kanka nasıl?
Hayır, ikinci filmiydi.
Ya abi o kadar
Hayır.
Ya kanka dalga mı
Hayır sayılmaz.
Ne yapacağım?
Abi 3 tane saymadılar. 3 tane.
Bunu yapacaktı, bunu yapacaktı.
Ya şaşırma oğlum.
Ne şaşırma?
Olur olur olur.
Ben ikinci filmi izledim.
Olur olur. Biz adamların ağasıyız olur.
Aa olur.
Mustafa'ya.
Kanka bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Öyle bir film yok.
Var.
Hayır.
Ha pardon, özür dilerim.
Hayır öyle değil. Ben sana filmi söyleyeyim. <laughs> Ben sana filmi söyleyeyim.
Tamam o işte ha.
Ne oğlum?
Ama filmi izlemedim ben.
Spoiler vereyim mi?
Tamam.
Nasıl
Başka şekilde anlatırım.
Bir dakika, nasıl anlatacağına dair yardımcı olmamı ister misin?
Başka şekilde anlatırım.
Tamam.
İstemiyor galiba.
Sadece kardeşler.
Evet. İki kelime.
Aa.
Şişko. Yapılı.
Hayvan mısın?
Oo.
Hadi.
Ne o? Polis.
Oynatıp bir şeyler söyleme.
Kaldrago.
Evet.
Değil mi?
Aa.
İlk kelimeyi anlat, ilk kelimeyi.
Şunun ağzına bakın, sürekli konuşuyor bu.
Anlatamam. Anlatamam da.
Oğlum burada bir şey yazan ne var film?
Ben kelimeyi anlatmıyorum.
Adam
Birini anlatıyorum.
Tamam biraz daha konuşacak mısın?
Oho! Ne o?
Oo. Aa.
Bak bu çocuk konuştu mu yarım saat salındı orada salak gibi.
Tamam hadi hadi. Daha detaylı anlat tamam.
Tamam.
Evet sen bir insansın, bireysin, kaslı bir adamsın, kaslı bir adamsın.
Aa.
Kafanda topuzun var, membanın var.
Taç topuzun var.
Ortanda yazıyı Ömer Görke, Ömer Görke, evet Ömer Görke.
Orada bir şey yazıyor.
Deus Ex Machina.
Deus Ex Machina.
Evet, A O falan dedi.
Makineden Tanrı.
Aa.
Makineden Tanrı.
Makina.
Makineden Tanrı. A O O.
O. O.
Makineden Tanrı. Değil mi? Makineden değil mi? Makineden olmayan Tanrı.
Tamam.
O.
Kaç saniye kaldı ya?
Aa evet süreniz var mı?
Evet. Son 30.
O. A.
Kaç saniye var?
Makineden.
Ömer Seyfettin.
Tanrı makinesi.
Zıplıyor. Deus Ex X X makine.
Makina. Makina.
Tamam makine hangisini alalım?
Ex makina.
Bir şey de. Ex makine miydi?
Evet.
Hadi.
O rahat.
Oo.
Sonunda hiç yok. Hadi bakalım.
Şarkı filmi de sana ben söyledim.
Evet beyler. Kanka.
Hayır yazmadık.
Ne? Bir daha söyle bakayım. Kanka o ne, şaşırma ya.
Beğenmiyor.
Ne geldi acaba?
Şunu söyle ha.
Hadi.
Hadi başlıyor.
Başlayayım mı?
Süre başladı.
Hadi.
Geldi.
Geldi. 3 kelime.
Biri mi anlatıyorsun? Biri mi anlatıyorsun?
Aa.
Mustafa Sandal.
Aa.
Serdar Ortaç kim bu?
Gitar çalıyorsun.
Aa.
Bir şarkı söylüyorsun.
Fedon.
Futbolcusun.
Aa Tarkan mı?
Oo.
<laughs> Tarkan, Tarkan.
Tarkan.
Şey.
Tarkan ve Kurt. Neydi lan?
Ben hiç bilmiyorum. İki.
Tarkan.
Tarkan Atıl Kurt.
Boy keçi.
Keçi. Boynuz.
Oo.
Boynuz.
Aa.
At kuyruğu.
Oo. Oo.
Saç.
Oo.
At.
At.
Eşek.
Aa.
Zebra.
<laughs> Ne yapıyorsun? Atıl.
A.
İki atıl lan.
Üçü anlatıyorsun. Üçü.
3 3 3.
A.
Jilet yarası.
Kan, kan, kanıyor.
Kan. Damar.
O.
Kanıyor.
Dikiş.
Kanamak.
Kesmek.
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 Lan.
Oğlum.
Yara, yara.
A.
Kes kes. Kendine zarar verme.
A.
Kan, kan.
Kan. Üç kan.
Tam Tarkan.
Bir Tarkan, üç kan.
O.
Tarkan, Tarkan.
Tarkan attı kan. Tarkan'ın attı kanı.
O.
Eze eşek.
Şu hareket ne?
Eşek.
At kuyruğu.
At, eşek.
At kuyruğu. No. Şey. Şah kalkma. Şah.
O.
Ne bu, ne bu ne?
O. O.
At mı? Geyik başlı adam.
A.
Sentor.
A.
Ne?
Tamam ben onu bilmiyorum.
<laughs> Oğlum daha farklı bir yerde anlatsana.
O.
Sen ben. Yüzüyoruz.
Vücudu geyik.
Yüzmek ikimiz dağ. Ne lan ne vurur suratına.
O. O. O.
Dans ediyorsun dans.
Ne alaka?
Eğlenmek. Ay ağzından tükürük fışkırdı.
Ne bu?
O.
Geyik başlı adamla bunun ne alakası var?
10 9.
Hayır hayır.
Rahatlamak. Mutlu.
Bitti.
Dans.
Oo.
Puh! Harbiden ne bu?
Viking nasıl bilinmez?
Ya Allah seni kahretsin ya.
Viking canı.
Viking
Allah belanı.
Viking anlatıyor.
Ya bir şey diyeceğim. Viking nasıl böyle anlatılır?
Oğlum adam böyle yapıyor. Bir de saç şeyi var böyle. Rastar mıdır?
Oğlum
Ya oğlum bari kılıç mı
Götünü
lan Tarkan'da
çekseydin ya?
kalkan kılıç falan
öyle bir şey mi var?
Ha bu artık Viking oldu yani.
yap ya. Bir dakika, filmin adı Tarkan Viking Kan mı?
Tarkan Viking kanı.
Viking kadın.
Kanka üç kelimeli şey söylüyor.
Tarkan derken Atıl Kurt Tarkan.
İkisini çok güzel anlat.
Evet anladım o olduğunu.
Yeah, gelin çakuzlayın.
Ağlar oğulları yener.
Hadi adamlar oğulları yeniyor.
2-1 mi oldu?
Tamam güzel güzel.
Geldim yabancı mı diye.
Dört kelime.
Dört kelime.
Yabancı yerli.
Yabancı. Yabancı. Türkçesini anlat. Yabancı tamam.
Yabancı. Evet.
Ateş.
Aa.
Dur dur, ateşten kalbe, akıldan dumana.
Biliyordum ki ben böyle bir şey.
Bir şey diyeyim mi? Mustafa'nın bildiğini
Gel buraya. Sen aldın eşofman altına ya.
<laughs> Evet, benziyor değil mi?
Değil mi? Ay, çok benziyor.
Tam buldum.
Kim acaba?
Haydi başlayalım. Ayakkabıya bak.
Hadi sen de.
Şu tipe bak.
Oğlum o benim mi lan?
Aaaa! Ses yapıyorum şu an.
Efe sana güveniyoruz dostum hadi.
Ne sormuş lan?
Ulan Furkan gibi kullanın şunları.
Aha.
A.
2A.
O.
Evet
Yabancı O.
Evet.
yabancı okey.
Bir anlatıyorsun o. Flüt, şarkı çalmak, klarnet, müzik.
A.
Bir dakika dur dur.
Kırmızı başlı kız.
Kanka.
A. O. Bak.
Look.
<laughs> İngilizce söyledim.
Efe. Boynuz. Popo.
Hayır hayır.
Kim oğlum o?
Kanka enstrümanla mı alakalı ağzındaki? Klarnet, flüt, kaval. Kaval.
A. O.
Kanka bu kadar. Okey, ikiye geçelim. Kanka Allah aşkına birazcık fikir.
Anlamam böyle yapıyor. Neyini anlayayım ben onu?
Ha bir şeyler söylesen.
Bak.
Hadi hadi.
A.
Heh.
A.
Televizyon.
Pencere.
A.
Tamam.
Normal bir şey.
Evet okey.
Kare. Ha.
Herkes anladı.
O. A. A. A.
Ressam mı?
A.
Bir şey çiziyorsun.
Aa dur anladım şey ya kayboluyorsun ne o?
Ha.
Labirent.
Ha. A. Evet.
Aa labirent tamam.
Tamam. 2A labirent mi?
İki labirent.
İkincisi labirent. Tamam.
İki labirent.
Tamam.
Bir kanlı labirent.
Kavaklar labirent.
Korku labirenti.
Hadi hadi. Kanka bir tane gerizekalı biri var, tamam mı? Yürürken labirentte kayboluyor. Filmi anladım şu an ben.
Ama
Hayatımda duyduğum en
Kavak
anlamadım.
saçma yorumdu.
müzik.
Kız mı bu?
A.
Aa, bunlar topluca mı dolaşıyorlar bunlar?
Sakat labirent mi?
Bir hayvan, bir tane insan. Ya kanka fikir söylüyorum, gülme bir ya. Oğlum anlat, devam et, devam, süre bitiyor.
Devam etsene.
Lan süre bitiyor Efe.
A.
Bu kadın.
Şey böyle kadın böyle kaslı bir adam. Sakın keçi.
Hobbit, Hobbit.
Keçi. Hobbit mi? Yüzüklerin Efendisi.
Goblin.
Flüt. Hobbit.
Tamam tamam.
Keçi.
Labirenti.
Keçi.
Keçi labirenti.
Bitti.
Puh sana be.
Keçi.
Ve süre bitti.
Ya dur dur anlat ya.
Pan'ın labirentiydi.
Ne anlat?
Ne?
Pan'ın labirenti.
Pan, pan.
Kanka hiç bilmiyordum
Pan mı?
Pan diye tanrı var.
ya.
Evet.
Keçi vücut
Çoban tanrısı.
Kanka var ya.
çağırıyor.
Kim ya?
<laughs> Bir dakika.
Beni...
Oğlum çok zor lan.
Berkcan sıra sende kardeşim.
Kanka gel.
Evet, sıra bende.
Kanka yenme durumu yok.
Kazandık gibi değil mi?
Berabersiniz. İki kelime.
İki kelime.
Yabancı.
Yabancı.
Tamam yabancı.
Daha da mı yabancı?
Çok yabancı.
Aa.
Üşüyorsun.
Soğuk üşüyorsun.
Aa, aa, aa.
Etrafı soğuk bir yer.
Ah.
Kar mı yağmış?
Okey.
Nasıl yani? Kar yağmış.
Kar yağmamış, hep karlı.
Yağmamış mı?
Cız.
Nasıl? Sıcak mı soğuk mu kanka?
Ah.
Ah.
Yer buz mu?
Buz mu?
Kutup.
Buzullar mı?
Kutup.
Buzu böyle mi anladılar işte?
Tamam. Ya oğlum yani.
Dans mı ediyorsun?
Neşeli ayakkabı
Buzul dansı mı?
Neşeli ayaklar.
Yeah! Yendik.
Yendik mi?
Yeah!
Kolay.
Çok kolay oldu.
Hadi yürü.
Yani diyorum kanka benim.
En sevdiğim film olduğunu herkes bilir.
Hadi yürü. Neşeli ayaklar. Geç Oğuzhan.
Hadi.
Ne soruyorsun?
Yüzünde canlandırdım olmaz ya.
Zor bir şey sor.
Aşırı zor bir şey soralım mı?
Senin saçına ne oldu?
Şöyle yapıyorum. Modda müzik dediğim 5 puanlık soru oluyordu.
Ha? Harbi nasıl sarıyor?
Çok sarıyordu oğlum.
Ve Oğuzhan'ın bir dakikası var. Tam bir dakikası.
Aha.
Hayda.
E kanka 2 puan yani. Berabere bitecek.
Aa tamam o zaman.
Gel.
Yürüyen diye bir film anlatacaktım.
Tamam.
Kanka bu listenin adı ne biliyor musun?
Evet.
Tamam hadi. Kanka A'ları O'ları kullan.
Zamanı izleyip keyif
Eski mi o?
Hadi.
veren bir film.
Hadi başlıyor. 2 puanlık soru.
Hazır mısınız?
Let's go.
Bence iki
Yabancı
Oo.
kelime.
iki kelime.
Gel.
Bir anlatıyorsun.
Aa.
Donuyorsun.
Aa.
Üşüyorsun.
Aa.
Üşüyorsun.
Üşüyorsun.
Bir yerde mi üşüyorsun?
Aa.
Nerede üşüyor? Kutup.
Bu buz. Kutup kutup tamam kutup.
Kutup tamam. Evet tamam kutup iki.
Kutup. Kutup hadi.
Ya bozmayın şu.
Çok iyi.
Kutup evet tamam. İki.
Kutup bir, kutup iki, evet.
Oo.
Koşuyorsun.
Kutup koşusu.
Mutlusun değil mi şu an?
Kutup yürüyüşü.
Yani kutupta mutlu musun? Mahsur falan kalmadın değil mi orada?
Aa.
Sen yaşıyorsun orada. Kutup savaşçıları.
Oo. Aa.
<laughs> Kutup.
Aa. Oo.
Kutup ayısı.
Oo.
Ne yapıyorsun şu an?
Ya kanka
Ha kutup. Kutup adamı.
mahsur mu kaldın kutuplarda?
Onu sordum hayır dedi.
Koşuyor, dövüşüyor, yüzüyor.
Kutup maceracısı.
Ama çok mantıklı bir cevap biliyor musun?
Kutup serüveni.
Kutup Ekspresi.
Kutup serüvencisi. Kutup.
Alperen çok iyi film.
Kutup macerası.
Aa.
Evet bildi.
Bildik mi?
Evet ve 3-3 bitiyor.
Çak. Gel kardeşim.
Çak bir de buradan.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oğlum var ya nasıl bildik ha. Helal olsun.
Macerayı nasıl anlattıysan artık.
Kanka macerayı nasıl anlatacağım? Hani ateş ettim, araba sürdüm, koştum.
Anlat, yemin ederim şundan anladım biliyor musun?
Hani macera yaşadım yani.
Böyle şey yaptın ya.
Hadi ya.
Anlatamaz, anlatamaz onu söyle.
Hadi.
Tamam yendik ya.
Kanka yenme durumu yok.
Kazandık gibi değil mi?
Berabersiniz en iyi ihtimal.
Harbi mi?
Anlatıyorum hadi.
Tamam. İki kelime.
Çok ufak bir nokta. Oradan anlatıyorum yes.
Tamam anladım.
Watch me.
Tamam. Açtın. Evet.
Gözlerini ışıldadı.
Bayağı heyecanlısın bunun için.
Tamam.
Yedin onu.
Aha!
Üşüdün, bayağı üşüdün.
Çok soğuk.
Evet.
Aa! Ah!
Sonra bir daha yedin. Bu sefer de fena sardı.
Oo! Ah! Ah! Oo!
Alaska Frigo.
Evet.
Gel. Gel gel.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu ciddi bir tepki miydi?
Ben de soğuk ağzımda.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz paylaşmayı ve de bize destek olmayı unutmayın. 1 lira atın, bir şey atın. <laughs>
İban numaramı aldı.
İBAN numaram altta yer alıyor. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.